İlimizde seçimler yaklaşıyor. Siyasilerimiz olsun. Bizler oda başkanları olarak her gün bir açılıştayız. Bugün burada Kıtlar Mahallesi Doğu Kent Ulu Kent Kavşağı'ndaki bulunduğumuz yerde bulunmamın amacı bugün de kapanış töreni programı yapıyoruz. Bir iş yerimiz solumuzda, bir iş yerimiz sağımızda kapandı. Bu bölgede son 15 günde 3 tane iş yerimiz kapandı. Hükümetimizin yetkili insanlarına sesleniyoruz. Esnaf artık destek istiyor. EYT mağduru bir taraftan oldu. Burada gördüğünüz gibi bir günde kapandığı zaman gelip sorsunlar yetkililer. Bu esnaf niye dükkanını kapattı? Elektriğini mi ödeyemedi? Kirasını mı ödeyemedi? Bağkurunu mu yatıramadı? Bugün bu insanın burayı kapattığı zaman sabah evine götürecek ekmek parası kazanacak bir yeri de yok. Bu konuda esnafımıza kapanış programları da yapılması en azından esnafımız için faydalı olur. Her zaman açılış programı olmaz.